Büyü Kur'an'da yok diyorsun. Bakara 102 bakar mısın lütfen? Harut ve Marut ayetini mi gönderdin? Öyleyse okumayacağım. Süleyman'ın mülk ve saltanatı konusunda onlar şeytanların okuyup durduklarına uydular. Halbuki Süleyman, ya tamam işte bu Babil'de falan filan filan filan. Bunlar Yahudilerin ağzından söylenen şeyler yani. Eğer Yahudilerin ağzından söylendiğine ikna olmuyorsanız, yani bu büyünün işe yarar olduğuna dair hiçbir veri yok ayette. Ne var ki onlar onunla Allah'ın izni olmadıkça hiç kimseye zarar veremezler. Yani büyü denilen şey bir hurafe. Bir kimseye işlevi olduğuna dair bir ibare yok Harut Marut ayetinde. Onlar kendilerine zarar vereni, yarar vermeyeni öğretiyorlardı. Öğreniyorlardı. Hurafenin peşinden koşuyorlar yani. Kur'an'da büyü vardır, gerçektir anlamına gelen hiçbir söz yok. Evet Nötron Bey, 21.30. Nankörlük edenler gökler ve yeryüzü bitişik durumdayken, evet Big Bang'in başında gökler ve yeryüzü bitişik durumdaydı, bir nokta halindeydi. Onları ayırdığımızı ve canlı olan her şeyi sudan yarattığımızı zaten görmüyorlar mı? Yine de inanmayacaklar mı? Yani bir ayette mucize üstüne mucize. Cinleri birinin üzerinde sıkıntı olsun diye yönlendirmek mümkün olamaz mı? Kur'an'da cinlerin insanlara sıkıntı verebileceğine dair hiçbir söz yok. Hatta der ki o cinler, şeytanlar ancak kendi dostlarını korkuturlar. Yani cinlerden korkuyorsan, tırsıyorsan bu senin imanının çok güçlü olmadığına bir işaret. Cin varsa gelsin bana stres versin hadi. Benim bipolarım bana yetiyor. Bir de cinle mi uğraşacağız? En temel örnek kayınvalidenin gelinine yönelik yaptığı büyüler olabilir. Wow, dabbe seyredilmiş. Yalnız benim bazı şey inançlarım var. Yani bir arkadaşıma gittiğimde böyle tek gözlü bir pagan sembolü falan görürsem, ya kaldır şunu derim. Bizim ev nazar boncuğu doluydu. Ben çöpe atıyordum. Kırarak çöpe atıyordum. Annem yenilerini takıyordu. Her yer nazar boncuğuydu. Ya takma şunu. Şirk bu diyordum. Rahatsız oluyorum bir de ben yani evde öyle şeyler olmasın. En sonunda galip geldim. Baktı o aldıkça ben kırıyorum. Pes etti annem.
Ne gerek var moruk bu nazar boncuğuna? Saçma sapan işler. Nazar boncuğundaki göz, Fatıma'nın elindeki göz, Horus'un gözü. Oradan geliyor. Direkt oradan geliyor arkadaşlar. Ra'nın gözü o. Bulmacalarda çıkar ya, eski bir Mısır tanrısı Ra. İşte onun gözü. Paganlıktan geliyor. Ne gerek var? Evimde neden bir pagan sembol bulundurayım ki? Nazar inancı da çok fazla bizim ülkede. Çok, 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 çok. Ya Kur'an'daki bir ayete dayandırıyorlar nazarı. Neredeyse seni bakışlarıyla devirecekler diye bir ifade var peygambere. Müşrikler neredeyse seni bakışlarıyla devirecekler. Ya kardeşim bu seni eline geçirseler bir kaşık suda boğacaklar gibi bir ifade yani. Gözleriyle nazar değdiriyorlar falan gibi bir anlamı yok. Süs amaçlı kullanılmasında bir sorun yok ki, o boncuğun gerçekten bir şey koruduğuna inanmıyorsan sorun yok ki. Haklısın ama nazar boncuğu kullananların süs amaçlı kullanıldığına şahit olmadım. İlla ki bir anlam yüklüyorlar. İlla ki. Ha, güzel de değil ayrıca. Nazar konusunu ailenize açıklamaya çalışmak deveye hendek atlatmaktan zor. Aynen öyle Libris. Aynen öyle Libris. Evet, sadece estetik amaçlı kullanıyorsan tabii ki günah değil ama yani bu yok pratikte. Kullanan, takan herkes bir anlam yüklüyor nazar boncuğuna yani. Estetik amaçlı kullanılacak şey mi kalmadı evde? Yani sana bakan bir göz var odanın içinde, evin içinde. Yani bu bile beni rahatsız etmeye yeter. İşin dini kısmını geçtim. Bu bile beni rahatsız eder. Göze hiç benzetemiyorum. Nasıl moruk? Nasıl nazar boncuğu? Ekran vereceğim. Yuh, nasıl benzetemezsin? Inception geldi mi? Refresh edeyim.
Aman koyayım, refresh etmem 3 gün sürüyor. Heh, geldi. Şimdi sen şunu göze benzetemediğini mi söylüyorsun? Ya bu göz değilse ne göz amına koyayım? Şu göz değil mi? Şu göz değil mi? Şu göz değil mi? Bu artık iyice şey olmuş hali. Kör göze parmak hali. Ya şu göz değil mi? Ben mi uyduruyorum arkadaşlar? Göz işte bayağı Horus'un gözünden gelme. Ya. Göze benzetemiyorum demek yapma Allah aşkına. Tamam, Ra'dan Horus'tan gelmediğine inanmıyorsun diyelim. Ama göz yani belli. Tavus kuşlarında <laughs> olmasına ne diyorsun? Tavus kuşu haramdır. <laughs> Var olması haram. O da çok enteresan bir şey ya. Cinsel seçilimde ön plana çıkmak için tavus kuşu götünde Bülent Ersoy'un sahne kıyafetiyle dolaşıyor. Dallar, budaklar, gözler, bir şeyler. Tavus kuşunun dişisi de bildiğin tavuk amına koyayım. Hiçbir özelliği yok. Ya bir canlı nasıl sırf sikişebilmek için öyle bir kuyruk evrimleştirir ya? Doğada genellikle süslü olanlar erkektir bu arada hani. Yelesi olan aslan erkektir falan filan. Cennet kuşu erkeği diller döker, dans eder falan filan. Ama kadınlarda insanlarda güzel olan kadın. Ya da erkeğim diye bana öyle geliyor bilmiyorum ama kadın vücudu çok estetik bir şey ya. Çok çok estetik bir şey. Her kadının değil tabii. <laughs> İnanılmaz estetik bir şey kadın vücudu.